Günaydın. İstanbul'da deprem oldu lakin İstanbul Belediye Başkanı içeride deyip paylaşımlar yapan sanatçısından tutun siyasetçisine, yazarından tutun oyuncusuna kadar saçma sapan konuşmalar, saçma sapan paylaşımlar yapan tayfaya soruyorum. Ekrem İmamoğlu depremle ilgili hangi bir çivi çaktı İstanbul için söyler misiniz? Kentsel dönüşüm diyen AK Partililere beton kafalı demedi mi? Kentsel dönüşüm uygulamasına gelin hep birlikte son verelim diyen Ekrem İmamoğlu değil miydi? Şimdi neden kendinizi yırtıyorsunuz? Vallahi kusura bakmayın da benden size tavsiye. Az omurgalı, az şerefli, az insan olun insan. AK Parti'nin yapmış olduğu emekleri inkar edip hiçbir şekilde İstanbul'a faydası olmayan Ekrem İmamoğlu için saçma sapan güya kendiniz için primler kasmayın. Az omurgalı olun, olur mu? Eyvallah.